Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbi, senin rızan doğrultusunda el açtık, sana yöneldik. Sen bizi kabul olanlar zümresine dahil eyle. Sen bizi kendine kul, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet eyle ya Rabbim. Senden sana döneceğimiz o an kelime-i tevhid ile çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Sen bizim dilimizden ve kalbimizden zikri, alnımızdan ise secdeyi ayırma ya Rabbi. Bizi senin yolundan ayırma. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için ya Rabbi. Sevdiklerin hürmetine ya Rabbi, sevenler hürmetine ya Rabbi, gözünden senin rızan için gözyaşı akıtan kullar hürmetine, alnını senin için secdeye koyup Allah Allah diyen kullar hürmetine sen bizi yolundan ayırma ya Rabbi. Razı olduğun kullar zümresine bizleri de dahil eyle. Sen ki duaları kabul edensin, dua edin kabul edeyim dedin. O müjdene sığındık ve geldik ya Rabbi. Senin için seherlerde kalkıp gözyaşı döken kullarının duasıyla geldik ya Rabbi. Onların dualarını nasıl kabul ettiysen bizlerin de dualarını kabul eyle. O mahşer günü defterler bir bir açıldığı zaman, haklının haksızdan hakkını aldığı zaman sen bizi Habibin önünde, sen bizi dostlarının önünde mahcup etme ya Rabbi. İflas eden kullarından eyleme, müflis olan kullarından eyleme ya Rabbi. Kapına, huzuruna geldik. O kabir aleminde toprak altına girdiğimiz zaman, hesap melekleri geldiği zaman sen bizi darda, sen bizi zorda bırakma. Sen bizi yalnız bırakma ya Rabbi. Ey Allah'ım, dünyaya dalıp da ahireti unutanlardan eyleme. Günahlara dalıp da tövbe etmeyi unutanlardan eyleme. Makam ve saltanatlara dalıp da hesap gününü unutanlardan eyleme. Ya Rabbi, senin kapına geldik işte. Habibin hürmetine geldik. Dostlarının hürmetine geldik. O mahşer gününün de Habibinin ümmetim dediği saflara dahil eyle. Sen bizlere iman ver. Sana nasıl iman ettilerse bizlere de o imandan ver ya Rabbi. Ya Rabbi, izzetin, celalin, cemalin hakkı için ismi azam hürmetine geldik. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Ya Rabbi, Habibinin duasıyla geldik. Bizleri gözümüzü açıp kapatıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi.
Nefsin eline düşürme ya Rabbi. Şeytanın tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Kalbimizde imanı eksik eyleme. Ya Rabber Rahim, ya Ekrem el Ekremin, Kur'an'ı okuyup anlayanlardan eyle bizleri. Sünneti Resulullah üzere gidenlerden eyle bizleri ya Rabbi. Sana döneceğimiz o anda sen o gün ve o an bizleri yalnız bırakma ya Rabbi. Sen tövbe edenlerin tövbesini kabul edersin. Kapımıza Azrail aleyhisselam geldiğinde ya Rab, o son anda sen bizim dilimizden kelime-i şehadeti eksik eyleme ya Rabbi. Öyle bir anda ruhumuzu al ki hayatımız Kur'an ile meşgul, dilimiz dua ile meşgul, kalbimiz seninle meşgulken sen bizim ruhumuzu al ya Rabbi. Elimiz haramdayken, gözümüz haramdayken, bedenimiz harama yönelmişken sen bizi huzuruna alma ya Rabbi. Tövbe etme fırsatı ver bizlere. Tövbe ederek senin huzuruna temiz, pak halde gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sen sana aşık olan kalbi yakmazsın. Senin için ağlayan gözü yakmazsın. Sana secde eden başı yakmazsın ya Rabbi. Bizim kalbimizi kendi aşkından mahrum etme. Gözlerimizden yaşı senin rızan için akıtanlardan eyle. Alnımızı senin için secdeye koyanlardan eyle ya Rabbi. Şu anda, şu zamanda darda kalmış, zorda kalmış ümmeti Muhammed'e sen yardım eyle. Onları o darlıktan kurtar ya Rabbi. Şeytanın hilelerine düşmüş, nefsin oyunlarına düşüp de senden uzak olan kullarını kendine yaklaştır. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize sen şifa ver ya Rabbi. Habibin hürmetine, Medine'nin hürmetine, Medine'deki Ravzan hürmetine, onun aşkı hürmetine, onun için yanan kullar hürmetine. Geride ne bıraktın? Allah ve Resulü yetmez mi diyen Ravza'nın yanında yatan Ebu Bekir hürmetine. Hannan kapına geldik, Mennan kapına geldik, Sultan kapına geldik, Sübhan kapına geldik. Senden sana geldiğimiz anda Habibin önünde, o Kevser'in başındaki sevgilinin önünde sen bizleri mahcup etme ya Rabbi. Kabe-i Muazzama hürmetine, Kabe'de akıtılan gözyaşları hürmetine, sana geldim diye yapılan tavaflar hürmetine, Arafat'ta açılan eller hürmetine sen bizleri affeyle. Aşkını kalbimize ilmek ilmek işlemeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabber Rahim, ya Ekrem el Ekremin, bizim imanımızı öyle büyüt, öyle sağlamlaştır ki hiçbir şeytanın oku, nefsin hilesi devirmesin bizi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Gül kokusunu almayı nasip eyle. Kapına geldik, günahlardan hicret ettik, huzuruna geldik. Sen günahlarımızı yüzümüze vurma. Hicretimizi kabul eyle ya Rabbi. Tövbemizi kabul eyle. Sen merhamet edensin, affedersin. İşte aciz kulların merhamet dilencileri geldi. Sen merhamet eyle. İltica ettik, lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabber Rahim, okuduğumuz salatü selamları sen olmasaydın kainatı yaratmazdım dediğin Habibin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Uzun geceleri namaza kılmayıp uyuklayan, aydınlık gündüzleri sevap işlemeyip günahlarıyla karartan kullarından eyleme ya Rabbi.
Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Biliyoruz layık değiliz, yüzümüz yok. Hakkımız değil, ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün isteğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım! Duanızı kabul edeyim. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi. Bize hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatü selam vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Onun ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünneti seniyelerini yaşayanlardan eyle. Liva-ül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle.
Fahri kainat Efendimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle. Bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahirette şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahirette şefaatçi eyle. Bize ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle. Bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.